Antalya şehir merkezinin en önemli meydanı Cumhuriyet Meydanı. Muratpaşa ilçesinde Kaleiçi'nin hemen girişinde ve denize çok yakın bir noktada bulunan meydan. Burada bin dokuz yüz altmış dört yılında Antalyalıların katkılarıyla yapılmış olan Atatürk heykeli ile bilinmekte. Bu heykelin resmi adı Ulusal Yükseliş e, Anıtı ve heykelin bulunduğu geniş alanın çevresi de oldukça yeşillendirilmiş, güzel oturma alanları yapılmış ve çevresinde Antalyalıların ve özellikle de öğrencilerin çok sevdiği mekanların bulunduğu bir yer. Aynı zamanda bu meydan Antalya'nın kültürel faaliyetlerinin, gösterilerinin yapıldığı, her görüşün ifade edildiği bir yer. Yanı başında da Antalya'nın kurucusu olan Bergama Kralı Attalos'un bir heykeli de bulunmakta. Meydanın heykel çevresinde bulunan alanı güzel yer kaplamalarıyla geniş bir şekilde yapılmış. Bunun uç kısmından denizi ve yat limanını ve kale içinin evlerini izleyebilmek mümkün. Kuzey tarafında da yeşil alanların bulunduğu yerin önünde bir su fıskiye sistemi var. Burada da özellikle geceleri renklendirilmiş ışıklarla su gösterileri yapılıyor. Arka kısmında büyük ağaçların bulunduğu alanda da oturma alanları var. Sıcak havalarda özellikle yaşlıların ve turistlerin kullandığı bir yer. Bunun arka tarafında da yine çok sayıda çarşı ve uygun fiyatlı giyim ürünlerini satan kuyumcular, giyim mağazaları gibi birçok mağaza grubu bulunmakta. Buraya geldiğinizde eğer önemli bir günse heykelin çevresine törenler yapıldığını görebilirsiniz. Yine heykelin üzerine çıkan, çevresine koşturan çocuklarla karşılaşabilirsiniz. Güzel havalarda tüm Antalya'yı görmenizi imkan veren geniş panoramik bir görüntü de sağlayabilirsiniz. Özellikle yanı başındaki Divri Minare ve e, onun arkasında bulunan kale içi evlerle beraber çok güzel fotoğrafların da alınabildiği bir mekan.